Merhaba, ben Ercan Tekdemir, Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclis Üyesiyim. Şu an Domaniç Kırıkköy'ü Sakızlık Mahallesi'ndeyiz. Sakızlık Mahallemiz yedi hane olmasına rağmen hayvancılıkla uğraşan bir mahallemiz. Ve Domaniç'te hayvancılıkta ciddi rakamlarda üretim yapan bir mahallemiz. Bu mahallemizin çok büyük bir sorunu var. İl Özel İdaremiz her ay bu yola bir bakım yapmakta ama yolun bakım yapmasına rağmen burada Manyezit şirketinin olmasından dolayı ağır tonajlı araçlar geçmekte. Ağır tonajlı araçların halbuki güzergahı Yaylacık mevkiinden. Ama yolun kısa olmasından dolayı bu yolu kullanıyorlar. Defalarca şirketimizi uyarmamıza rağmen şirketten bir sonuç alamadık. Köylümüz burada çok muzdarip. Yolumuz sürekli bozuluyor. Gelip geçerken Kırık Köyü'nün içinde altyapısına zarar veriyor, yollarına zarar veriyor. Manyezit şirketinin güzergahının resmi olarak bildirilmesi ve bu Domaniç Kırık yolunun kullanılmaması yönünde talebimiz var. Nakliye sırasında bu yolun kullanılmaması, verildikleri güzergahı kullanmaları ya da bu yola üç kilometre bir asfalt atıp bu yolu kullanmaları. Bizim şirketten istediğimiz budur. Defalarca söylememize rağmen hiçbir yol bulamadık. En son Domaniç Gazetesi'ni çözüm noktası olarak gördük. Sizleri çağırdık buraya. Bizim tekrar söylüyorum, ya yolunuzu yapın, bu yolu kullanın ya da kendinize verilen güzergahta çalışın.
Ben Ceyhun Sağlam, Domaniç Kırıkköyü muhtarı, Sakızlık Mahalleli Kırıkköy'ünün arasından geçen yolun yani yapılmasa şirket yönünden kamyonların çalışıp bize toz veya yolun işte arızalı olması nedeniyle yani köylümüz bu yönde şikayetçi. Bunun bir evveli büyüklerimin yani buraya gelip bir kontrol edip bu yolu bir düzene koymaları, şirketimizin de yani katkısı olarak bu yolun yapılmasını istiyoruz biz köy olarak. Yani ben de muhtarlık olarak bunun takipçisi olacağım. Manyezit yönünün esasında yolu Yaylacık yolu bizim.
Şimdi burası or burası ortası.
Ağır vasıta olduğu için. Şu anda bahçelan işleri komple toz içinde. Evler öyle yani. Biz bunu defalarca aynı yani sorunu ha, daima yaşıyoruz yani.
Burası asfalt olmuş.
Sıkıntımız yani bu yönden büyük bizim. Yani ben benim şu anda muhtarlık olarak istediğim şu an üç kilometre bir yolum asfalt olmak istiyor yani. Yani yolumun bakımı olsun. En azından ağır vasıtalığa bari rahatça geçtiği zaman toz olmasın. Köyden de bir sıkıntı olmasın yani. Tek isteğim zaten bu yani.
Kamyon geliyor. Demin geçti zaten.
Ha bak kamyon.
Sakızlık Mahallesi'nden Mehmet Yıldız. Muhtarın birinci azasıyım. Kendi şeyimizden bu yolu yaptırmaya çalışıyoruz paramızdan. Köyün içine girmemesi için tozdan. Paramızdan bu yolu yaptırıyoruz. Yol açıyoruz. Kamyonlar köyden geçmesin diye kendi imkanlarımızdan köyün dışından yol açıyoruz. Hayır lan biz paramızdan açtırıyoruz. Kep, kepçe çalışıyor baksana ya.
Burası.
Nereye?
Üç günden beri. Köyün içine sokmamak için buradan.
Diyorsunuz